Çözüm süreci bir milli birlik ve beraberlik projesi olarak görüyorum ben bu çözüm sürecini. Bundan geçtiğimiz 10 yıla baktığımız zaman da ülkemize çok sayıda kardeşlerimiz, abilerimiz çok fazla şehit verdik. Yani binlerce aile, binlerce ocağa ateş düştü. Biz bunları yaşayan bir ülke olarak bu çözüm sürecine olumsuz bakmamız aslında pek de doğru gözükmüyor. Bizim farklılıklarımız bizi güçlü kılan, bizi zenginleştiren öğelerin bütününü oluşturuyor bu farklılıklar.
Muhalefet daha çok destek vermeli ve bu süreci bizim de daha çabuk atlatmamız gerektiğini düşünmekteyim. Bizler Mevlana'nın, Hacı Bektaş Veli'nin ve Yunus Emre'nin dediği gibi Yunus Emre Yaradan'ı sevelim Yaradan'dan ötürü diyor. Her zaman bir olmak, beraber olmak ayrı olmaktan daha iyidir ve birlikte olursak her türlü konuda ülkemizin gelişeceğini de düşünmekteyim. Birlikten kuvvet doğar demiş atalarımız. Aynı şekilde bir olalım, beraber olalım diyorum.